Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kurabiye yapacağız. İlk olarak şöyle bir su bardağı sıvı yağ karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Daha sonra bir su bardağı pudra şekerini ilave edip daha sonra bir yumurta daha ilave edip yine karışana kadar çırpıyoruz. Daha sonra içerisine bir su bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı un ve 2 yemek kaşığı da kakao ekliyoruz. Bütün kuru malzemeleri de ekledikten sonra spatula yardımı ile karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra içerisine 1 çay bardağı damla çikolata veya normal sütlü, bitter, artık hangisinden isterseniz öyle bir çikolata ve bir de şöyle bir küçük kasede kırık cevizi ilave edip tekrardan karıştırıyoruz. Evet, fırın tepsimizi getirdik. Şimdi bunun üzerine böyle hazırladığımız toplardan koyuyoruz ve önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında yaklaşık bir 10-15 dakika kadar kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Ellerinizi yağlayarak yuvarlama işlemini daha da kolaylaştırabilirsiniz. Şimdi kurabiyelerimiz fırına girmek üzere hazır. Kurabiyemiz hazır. Şöyle gösterelim. 13 dakika kadar pişirdim ben. Afiyetle yiyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.